Zeyl'in 5. parçası. Evet, Nass-ı hadis ile nev-i beşerin en mümtaz şahsiyetleri olan 124 bin enbiyanın icma ve tevatür ile kısmen şuhuda ve kısmen hakkal yakîne istinaden, müttefikan ahiretin vücudundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kainat Halık'ının kati vaat ettiği ahireti getireceğinden haber verdikleri gibi ve onların verdikleri haberi keşf ve şuhud ile ilmel yakîn suretinde tasdik eden 124 milyon evliyanın o ahiretin vücuduna şehadetleriyle ve bu kainatın sani hakiminin bütün esması bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle bir alemi bekayı bilbedahe iktiza ettiklerinden yine ahiretin vücuduna delaletiyle ve her sene baharda ruy zeminde ayakta duran had ve hesaba gelmez ölmüş ağaçların cenazelerini emr-ü kün feyekünle ihya edip ba'th ba'del mevte mazhar eden ve haşir ve neşrin yüz binler numunesi olarak nebatat taifelerinden ve hayvanat milletlerinden 300 bin nevileri haşir ve neşreden hadsiz bir kudret-i ezeliye ve hesapsız ve israfsız bir hikmet-i ebediye ve rızka muhtaç bütün ziruhları kemali şefkatle gayet harika bir tarzda iaşe ettiren ve her baharda az bir zamanda had ve hesaba gelmez envai zinet ve mehasini gösteren bir rahmet-i bakiye ve bir inayeti daime, bilbedahe ahiretin vücudunu istilzam ile ve şu kainatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın en sevdiği masnuğu ve kainatın mevcudatıyla en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşk-ı beka ve şevk-i ebediyet ve amal-i sermediyet bilbedahe işareti ve delaletiyle bu alemi faniden sonra bir alemi baki ve bir dar-ı ahiret ve bir dar-ı saadet bulunduğunu o derece kati bir surette ispat ederler ki, dünyanın vücudu kadar bilbedahe ahiretin vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler. Haşiye, evet, sübuti bir emri ihbar etmenin kolaylığı ve inkar ve nefyetmenin gayet müşkil olduğu bu temsilden görünür. Şöyle ki, biri dese meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe küre-i arz üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden yalnız onun yerini veyahut bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder. İnkar eden adam nefyini ispat etmek için küre-i arzı bütün görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir.
Aynen öyle de, cenneti ihbar edenler, yüz binler tereşşuhatını, meyvelerini, asarını gösterdiklerinden katı nazar, iki şahid-i sadıkın sübutuna şehadetleri kafi gelirken, onu inkar eden hadsiz bir kainatı ve hadsiz ebedi zamanı temaşa etmek ve görmek ve eledikten sonra inkarını ispat edebilir, ademini gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler, iman-ı ahiretin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Madem Kur'an-ı Hakîm'in bize verdiği en mühim bir ders, iman-ı bil ahirettir ve o imanda bu derece kuvvetlidir ve o imanda öyle bir rica ve bir teselli var ki, 100.000 ihtiyarlık bir tek şahsa gelse, bu imandan gelen teselli mukabil gelebilir. Biz ihtiyarlar, elhamdülillahi ala kemalil iman deyip, ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz.